Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizde on dördüncü hadisi şerifi on dördüncü hadis-i şerifi işleyeceğiz inşallah. El hadithur rabi aşara. on dördüncü hadisi şerif. An İbni Mes'ud radıyallahu anhu. Allah-u Teala ondan razı olsun. Abdullah bin Mes- Abdullah bin Mes'ud'dan rivayet edilmiş ki Kale Abdullah bin Mesud demiş. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. La yahillu demmu demmu mri'in. La yahillu helal değildir. Dem, demu mri'in. Demu yani kanı. La yahillu helal değildir. Demu kanı kimin? Ee, imri'in müslimin. Müslüman birinin. Hani biri deriz ya. İmri yani birini. Müslüm zaten Müslüman biri. Yani la ilahe illallah Muhammedur Resulullah ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyen birisinin kanı helal değildir. Yani öldürülemez. Yani hani kanı helal değildir, kanı akıtılamazdan anlamı, yani kanı helal değildir, o zaman kanını çıkartmadan öldürelim, öyle bir şey yok yani. Burada kanı helal değildir maksat, yani ölümü helal değildir, öldürülmesi helal değildir. İlla bi ihda selâsin, ancak ve ancak üç şeyden birisiyle kanı helal olabilir. Yani Müslüman birisinin öldürülmesi İslam dininde sadece üç şey ile mümkündür. Başka hiçbir surette kimse kimseyi öldüremez. Tabi bunu öldürmek de yine de herhangi birisine de ait değildir. Bu yine İslam'ın hakimi, oradaki İslamiyet hükümdarı, İslamiyet'le e, hükmeden hakimin hükmü ile olabiliyor. Bu da bak, bakalım bir adam şöyle yaptı, ha ben onu öldüreyim zaten katli vaciptir, e, öldüreyim diye bir şey de yok. Bunu uygulayıcısı, kanun uygulayıcısı kim ise o öldürtecek veya öldürecek. Helal değildir illa ancak ve ancak şu şekilde helaldir. Bi ihda selâsin, üç şeyden birisinin gerçekleşmesiyle. O zaman helal olabiliyor. Bunlardan bir tanesi nedir arkadaşlar? Es-seyyibu zani. Zina eden evli. Adam öncelikle e, evlenmiş, helal bir nikahta evlilik yapmış. Helal bir nikah, nikahla, yani fasit olmayan, yerin geçerli bir nikahla evlenmiş. Ondan sonra kalkıp zina yapıyorsa. Bunun İslam literatüründe, bunun İslam dinindeki cezası, hükmü bununki hadis-i şerifince, mucibince anlaşıldığı, net bir şekilde anlaşıldığına göre zaten e, onun e, affedilmesi için, günahının e, dökülmesi için, öbür tarafta Allah-u Teala'nın huzuruna günahsız çıkabilmesi için onun e, İslami bir şekilde öldürülmesi gerekiyor. Es-seyyibuz zani. Es-seyyib, seyyib demek evli demek. Yani ev daha önceden geçerli bir evlilik, İslami usullere göre geçerli bir evlilik yapmış. Ev, öyle bir geçerli bir evlilik yapmış ve buna rağmen gidip zina ediyor. Allah muhafaza. Burada hani genç birisi böyle bu zina günahına bulaştığı zaman İslami hükmü şudur ki o öldürülmez, o yüz sopa cezası var. Ondan sonra bir sene gurbet şey falan var. Bunlar zaten hukuki, İslam hukuku kitaplarında bellidir. Şu an onun detayına girmeyeceğim. Kısacası zina yapan evli birisi. Ya daha sonra da şu an boşanmış olması da yani onu kurtarmıyor. Ben önce evlendim ama daha sonra boşandık, şu an evli değilim. Şu an dulum, bekarım. Ee, bu da geçerli değil. Daha önceden bir evlilik yapmışsa zinaya artık e, zinaya düştüğü takdirde onun cezası ölümdür. İlahi hüküm bu. Ve nefsu bin nefsi. Yine e, nefis nefis ile, yani kişi kişiyle öldürülmesi. Yani İslam hukukunda biliyorsunuz yani cezalar, daha doğrusu şu anki günlük hayata da baktığımız zaman cezalar ne içindir? Caydırıcı olması içindir. Yani birisi bir haksızlık ettiği zaman ona ceza verilir, mahkemeye atılır, hapse, zindana vesaire atılır. Maksat caydırıcı olsun ki bir daha kimse bu hatayı yapmasın. İşte İslam dinindeki hukuki e, durumu da şudur ki şartlar yerinde olduktan sonra biri e, aldı, e, mesela kasıtlı yapmış olması lazım. Hata olmayacak. E, adam amaç dövmekti ama adam elinde kaldı, öldü gibi böyle e, şartlar yerindeyse, mesela kesin olması gerekiyor. Adam e, öldürme kastıyla yapmış olması gerekiyor. Hani dövme kastıyla yani bir yere taş attı, gitti birisine değdi, adam öldü. Veya e, ne bileyim tokat attı, adam düşüp öldü. Bu gibi durumlarda biraz durum farklıdır ama eğer mesela böyle değil de kasıtlı birisini öldürmeye çalışıyorsa, öldürme niyetiyle vurdu, adam da düştü, öldü. Böyle bir şartlar yerinde olduğu bu durumda e, ve tabii birkaç tane daha şartlar vardır ki mesela din eşitliği olması lazım, hürriyet eşitliği olması lazım vesaire. Bunu da yine İslami hukuk kitaplarında öğrenilebilir. Ee, özetle biri birini öldürdüğü zaman, biri birini öldürdüğü zaman e, onun da öldürülmesi gerekiyor İslam dininde. E, şek şüphe yok, bir yanlışlık yok. Kasıtlı olarak biri kalktı, birini öldürdü. Bunun kıyamet gününde bağışlanabilmesi için arkadaşlar onun da öldürülmesi lazım. Yine de kim öldürecek? Bunu da zaten dersin başında söyledik. Ki birinin birisiyle, kişinin kişiyle öldürülmesi. Birini öldürdü diye onda öldürülmesi.
وَالتَّارِكُ لِد۪ينِهِ, dinini terk eden. Müslümandır, sonra Müslümanlığı bırakıp başka bir dine geçerse. Bu da e, şartları yine dahilinde şartları vardır. Önce onun Müslümanlığa dönmesi söylenecek, dönmesi gerekiyor, tövbe etmesi gerekiyor. Bir daha böyle bir şey yapmayacağı e, kabul etmesi gerekiyor. Ondan sonra tabii ki e, bunlar hala şartları, bunlar söylendi, hatırlatıldı. Adam hala mesela dini terk ediyor, dini görevleri yapmıyor. Yapılması gereken zorunlu, yapılması zorunlu olan şeyleri yapmıyorsa bundan tövbe istenir, tövbe etmesi istenir, bu hatasından vazgeçilmesi istenir. Buna rağmen yapılmıyorsa onun had olarak, yani haşa kafir olduğundan değil, Allah-u Teala ona belirlemiş olduğu nizama göre bunun e, o zaman ölmesi gerekiyor. Bir etariku li dinihi, dinini terk eden, Müslümanlığı terk eden, Allah muhafaza mürted olma olan, bir de el mufariku lil cema'a, İslam, İslam toplumuna e, toplumundan ayrılan kişi. Yani mesela İslami bir ülke vardır, İslami bir, bir hukuk vardır, bir yaşayış vardır. Herkes İslamiyet'i yaşarken o kalkıp İslamiyet'e karşı ve İslamiyet'in karşısına çıkıp İslamiyet'le, Müslümanlarla savaşıyorsa, yani Müslümanlık toplumunu, yani Müslümanların e, toplumuyla savaşıyorsa onun katli de o zaman gerekli olur. Yani el mufa el mufariku lil cema'a, cemaatten ayrılıp cemaatin karşısına dikilen e, kişi de hani e, bunun yine aynı şekilde bunlar da aha bak bu adam bizden ayrılıp kalkıp öldürelim anlamında değil. Yine de kısaca hadis-i şerifin mefadıdır bu. Yani detayını öğrenmek istiyorsak bunun e, gerek bu hadis-i şerifin açıklamalarında ki mesela bakılabilir, gerekse de e, şeylerde de bakılabilir. Yani bunun İslami hukuk kitaplarına da bakılabilir. Kısacası cemaatten, yani ümmetten ayrılan, Müslümanlık cemaatinden, Müslümanlık toplumundan, tam bütün Müslümanlıktan ayrılan kişi. Tabi bunların öldürülmesi için de tabi bazı şartlar vardır mesela. Ee, bunu haşiyelerinde falan bu kitabın e, haşiyelerinden de öğrenilebilir. Mesela Müslümanların cemaatinden ayrılma ne olabilir? Mesela haricilerin bid'at ile ayrılmaları örnek veriliyor. Örneğin onun mesela kitabın haşiyelerinden e, Heytemi, İbn Hacer Heytemi Hazretleri'nin kitabı bu konuda bayağı detaylı bir bilgi veriyor. Detayını öğrenmek isteyen arkadaşlar e, ona müracaat da edebilir. Kısacası yani e, bunu özetleyecek olursak, bu hadis-i şerifin e, hadis-i şerifi özetleyecek olursak, Müslüman birisinin kanı e, İslami hukuklara göre ancak üç şeyle helal olabilir. Bunlardan bir tanesi Zina eden evli kişi, daha önce evlilik gerçek geçerli bir evlilik yaşamış bir kişi, kişinin zina etmesi durumunda bu durum onun ölümünü gerçekleştirir. Yani ölmesini gerektirir. İkincisi, eğer birini öldürdüyse kısas olarak onun da öldürülmesi. Üçüncüsü de dinini, dininden, Müslümanların cemaatinden ayrılan kişi de. Yani Müslümanlara karşı cephe, Müslümanları cephe alan, kendisini cephe alan birisi de. Gerek mürted olsun, gerek gayrimüslim olsun, Müslümanlarla savaşan, Müslümanlara e, karşı çıkan, çıkan, karşı çıkandan da maksat da e, az önce de belirttiğimiz gibi resmen e, cephe almış, onlarla savaşıyor. Dolayısıyla da e, bu da öldürülebilir. Mesela yol kesiciler vesaire, bu da e, bu meseleye örnek olabilir arkadaşlar. Yoksa aksi takdirde hiçbir surette Müslümanın katli helal değildir. E, bunu söylemek de e, zaten günahtır. Mesela özellikle halk arasında meşhur bir cümle vardır ki derler ki yok efendime söyleyeyim e, katli vaciptir. Katli vacip olmayan birisinin kat, birisinin katline vacip demek Allah muhafaza helal olan bir şeyi haram. Yani haram olan bir şey, düzeltiyorum. Haram olan bir şeyi helal yapmak gibi oluyor ki bu da zaten durumu bellidir. Malum helal olduğu belli olan bir şeye haram demek veya haram olduğu belli, kesin olan bir şeye de haram olduğu kesin olan bir şeye de helal demek de arkadaşlar bildiğiniz üzere küfrü gerektiren şeyleri de Allah-u Teala bizleri muhafaza eylesin. Aynı şekilde mesela şaka mahiyeti deriz ya, bunun katli vaciptir. Bu da mesela e, katli vacip midir, değil midir? Bu hani arkadaşımızı güldürelim derken Allah muhafaza dini, imani, akaidi tehlikeye düşmeyelim. Dolayısıyla da böyle e, dilimize yakışmayan e, ve yanlış anlaşılabilen dini e, literatüre ters gelen cümlelerden de uzak durmamız bizim Müslümanlığımız için faydamız olur. E, dolayısıyla da zarardan da uzak durmuş oluruz arkadaşlar. Geçen derslerimizde söylemiştik. Şüpheli şeylerden uzak durmak e, gerekli. Çünkü durmadığımız zaman harama batma tehlikesi var. Allah-u Teala bizleri muhafaza, hepimizi, bütün Müslüman kardeşlerimizi muhafaza eylesin inşallah. Bu hadisi şerifi Revahul Buhariyu ve Müslim. İmam Buhari ve İmam Müslim bu hadisi şerifi rivayet etmişler. Evet arkadaşlar, şimdi de on beşinci hadis-i şerifimize, on beşinci hadis-i şerife başlayacağız inşallah. An Ebi Hureyre radıyallahu teala anhu, Ebi Hureyre'den, Ebu Hureyre'den rivayet edilmiş. Radıyallahu anhu, Allahu Teala ondan razı olsun ki şu rivayet edilmiş. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ondan rivayet olmuş ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kâle buyurmuştur. Ebu Hureyre Hazretlerinden rivayet edilmiş. Allah ondan razı olsun ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam muhakkak muhakkak şöyle demiştir. Peygamber Efendimiz in, burada inne muh, enne muhakkak Resulallah, Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kâle buyurmuştur. Bunda şüphe yok. Evet. Peygamber Efendimiz ne buyurmuş arkadaşlar? Men, her kim ki, yani kim, kâne, kâne zaten am bir siga, bir yani genelleme bir siga olduğu için artık ondan sonraki cümlelerle beraber manasını verelim. Men kâne, yani men kim ki, kâne yu'minu billahi, Allah'a, yu'minu billahi, yu'minu iman ediyor, billahi Allahu Teala'ya. Buradaki kâne fazla da olabilir. Yani Arapçadaki kanelerden e, bazı kane kelimeleri bazen yerlerde gelip cümleyi güzelleştirmek için geliyor. Bir mana da ifade etmiyor. Yani men yu'minu billahi vel yevmil ahiri. Kim ki e, Allah'a ve yevmil ahire, kıyamet gününe iman ederse, böyle devam, hadis-i şerifin devamı geliyor. O söylediği zaman kaneye gerek de yok yani. Kanenin burada pek bir anlamı yok arkadaşlar. Men kim ki, yani kane burada gramerde, Arapça gramerde zaide denilir buna. Veya sıla deniliyor. Men kim ki kâne yu'minu billahi, Allahu Teala'ya iman ediyor. Kim ki Allahu Teala'ya iman ediyor. Vel yevmil ahiri, son gün yani kıyamet gününe. İlk gün ve son gün. İlk gün dünya, son gün kıyamet, ahiret. Kim ki Allahu Teala'ya iman ediyor. Vel yevmil ahiri, ahiret gününe de iman ediyor. Kim Allah'a inanır ve ahiret gününe de inanırsa fel yekul desin, hayren, hayırlı şeyler söylesin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden Müslümanlar ya hayrı konuşsunlar, konuştuklarında hayırlı şeyler konuşsunlar, ev liyasmut, ya da sussunlar. Müslüman Allah'a iman etmiş birisi. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, kaza kadere, ahiret gününe iman etmiş bir Müslüman. Yani burada Allah'a iman etmek, kitabda Kur'an-ı Kerim'e de iman etmek anlamına geliyor. Ben Allah'a iman ediyorum da kitabına iman etmiyorum. Mümkün değil. Allah'a iman ediyorsan kitabına da iman ediyorsun. Peygamberlerine de iman ediyorsun. Ondan sonra kaza, zaten en büyüğü zaten bir, e, Allah her zaman var. Ahiret günü de gelecek önümüzde. Bunlar ikisine inandığı zaman diğerleri zaten bunların içerisindedir. Ben Allah'a inanıyorum, ahiret gününe de inanıyorum. E zaten diğerine de peygamberlere inanmak, şey Kur'an'ın kitaplarına inanmak zaten Kur'an'da var. Peygamberlerine, meleklerine, kaza ve kadere, bunlar hepsi zaten var içerisinde. Özetle geçmiş yani. Allah'a ve ahiret gününe inanan kişi fel yekul hayren, hayrı konuşsun.
Hayrı konuşsun, ev liyasmut ya da sussun. Yani konuştuğu zaman güzel bir şeyler konuşsun, zikir yapsın, Kur'an-ı Kerim okusun, doğru söz söylesin, yalan söylemesin, düzgün cümleler, yani hayırlı düzgün cümleler kullansın. Düzgün dediğim içinde kötü lafızlar, böyle çirkin, müstehcen lafızlar olmayan cümleleri kastediyorum. Burada ya hayrı konuşsun, hayır içinde hayır olan zikir, tesbih falan yapsın ya da evl yasmut ya da sussun. Çünkü arkadaşlar unutmayalım ki yaptığımız, daha doğrusu mesela söylediğimiz her şeyde ağzımızdan Kur'an-ı Kerim ayeti diyor ya ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Ağzından çıkan her lafız, her kelime, hatta bazılarının dediğine göre e, hastanın yatakta in, inim inim inlemesi de bunlar dahi bunlar dahi yazılıyor. İyilikler de olsun, kötülükler de olsun. Hepsi yazılıyor. Ya ağzımızdan çıkan her şey yazılıyor. Tıpkı bedenimizle yaptığımız şeyler gibi. Namazlarımız, ibadetlerimiz, yürümemiz, eğer içerisinde hayır varsa, bir şey tutmamız eğer içinde hayır varsa, bir şeye bakmamız eğer mushafsa sevaptır, haramsa günah. Yani harama bakmaksa günahtır. Yani dolayısıyla yaptığımız, söylediğimiz her şey ve yaptığımız her şey kayıt altındadır. Yani örnek verelim. Bir yerde bir bankada bir kayıt şeyleri vardır. Birkaç çeşit çeşit kayıtları vardır. Veya bir iş yerinde sekiz on kamerayla izleniyor. Yerden her taraftan izleniyor, izleniyorsak hem yerden izleme var, hem üstte izleme var, yanlardan izleme var. Yani e, saklanma payımız olmayacak derece, kendimizi gizleyemeyeceğimiz bir derecede. Öyle bir derecede eğer bir e, her tarafta açığımız, açık olduğumuz bir yerde, her şeyimizle açık ve net kim olduğumuz ortada olduğu bir yerde kalkıp hırsızlık yapma şansımız var mı? Yani bunu kalkıp buna rağmen hırsızlık yapmak doğru bir şey. Yani zaten hırsızlık günah da, yani ne kadar kurtarıcı, ne kadar doğru bir davranış. Ben hırsızlığın ayrıyeten haram olduğunu biliyorum. Hani bunu bile bile kalkıp hangi hırsız kalkıp hırsızlık yapar? Hiç kimse. Aynı şekilde de yani veya e, bu durumda hangi kim gider hukuksuzluk yapar? Hukuk, hukuka aykırı bir şey yapar. Ceza alacağını bile bile. Aynı şekilde arkadaşlar burada ağzımızdan çıkan her şey, yapacağımız bu dünyada yapacağımız her şey Allahu Teala tarafından, e, melekleri tarafından e, Allah görüyor, melekleri de bunların kaydını tutuyor. Ama hiçbir surette hani e, kaydını değiştirebilirsin, dünyevi kayıtları silebilirsin, çalabilirsin vesaire. Ama ahiretteki kayıtlar çalınmıyor. Meleklerin not ettiği şeyler çalınmıyor, kaybolmuyor, bozulmuyor, değişmiyor. Allahu Teala değiştirmediği sürece. Ondan sonra e, mesela Kur'an-ı Kerim birçok ayetlerinde var mesela. Yasin suresinde de var. El yevme nahtimu ala afvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculum bima kanu yeksibun.
El yevme nahtimu ala afvahihim. O gün biz ağızlarına gem vururuz. Ve tukellimuna eydihim. Elleri yaptıkları şeyleri anlatmaya başlar, anlatır. Ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Ayakları da yaptıklarına şahitlik eder. Biz Müslümanız. Biz Kur'an'a inanan Müslümanlarız. Haşa, Kur'an'a inanmayan Müslüman zaten kişi zaten Müslüman değil. Biz Kur'an-ı Kerim'e inanan Müslümanlarız ve öyle Müslümanlarsak inanmamız gerekiyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de diyor ki biz o gün yani bizim ağzımıza gem vurulacak. Allah bunu zaten biliyor. Melekler bunu zaten ayrıca kaydediyor. Vücudumuz ayrıca bunu kaydediyor. Ondan sonra günah yaptığımız, işlediğimiz o mekan kıyamet günde zaten şahitlik ediyor. O zaman, o zaman dilimi saat dokuzu mesela saat onda bir hata işlediğimiz zaman saat on, o onuncu saat o yaptığımız şeye şahit oluyor. O esen rüzgarlar, gören kuşlar ne varsa hepsi yaptıklarımıza şahitlik edecektir. Allah-u Teala bizleri muhafaza eylesin, bizlere merhamet etsin. Dolayısıyla hiçbir şekilde eğer o merhamet etmezse hiçbir surette kaçışımız yok. Mevlam'dan şu dileğimiz vardır ki sevgili Peygamberimiz Efendimiz, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine bizleri af ve mağfiret eylesin. Bizleri bu kötü kötü duruma düşmekten hepimizi muhafaza eylesin inşallah. Evet arkadaşlar, hadis-i şerifin devamını bir sonraki dersimizde inşallah işleyeceğiz. Görüşünceye dek Allah'a emanet olunuz.